Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte video e, video çekiyoruz ve Brawl Stars o da. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya yüz bin like gelirse bunun ikincisini çekeceğim. Arkadaşlar şu an hesabıma bakın. yirmi yedi tane karakterim var. Arkadaşım da var arkadaşlar. O kaç karakter lan? Heh, o da yirmi sekiz. Biz de bugün Spike'ı açmak için yirmi sekiz karakter olmak istiyorum. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar iki el oynarım, videoyu kapatırım çünkü uyku vaktim de var benim. Arkadaşlar böyle içeriklere yüz bin like gelirse bunun serisini çekeceğim. Öldük lan. Bunun serisini çekeceğim. Ve arkadaşlar okulda şarkı çıkaracağız. Okulda şarkı çıkarma serimiz var arkadaşlar. Şöyle bir seri yapmak istiyoruz yani. Arkadaşlar niye? Çünkü Y B J'yi kıskandık. <laughs> Y B J'yi kıskandık. O yüzden biz de şarkı edit çekeceğim arkadaşımla. Ama arkadaşlar böyle yüz bin like falan gelir. Abone olup like atın. Öyle gelir. Oha ya, adam ölünce nasıl gol atabiliyor? Öldü. Tamam. Şuradan koşarsam. Ay öldüm ya. Allah kahretmesin. Arkadaşlar bu videoyu Ramazan'dan önce izliyor, izleyenlere herkese iyi Ramazanlar dileyim. Hayır, yenildik. Neyse arkadaşlar. Şöyle beş yüz yirmi tane. Neyse. Birkaç el daha oynayalım. Y B J sen git bence. Arkadaşlar bu arada bir tak benimle Brawl Stars'a gelmek isteyenler yorumlara idini yazsın. Ha, Brawl Stars videomu kimse beğenmemiş arkadaşlar. Tabii orada ekran, ekran kaydedicisini kullandım. Burada ekran kaydedicisini kullanmıyorum.
Bilmiyorum ki ben. Ha, ekran kaydı yok. Ekran kaydı tamam. İnşallah sesim çıkar da. Lan oğlum ben nereye geldim? Heh. Arkadaşlar şu an Poco ile karşılaştım. Hadi gol! Yes be! bir sıfır. Poco ile karşılaştım, bir sıfır oldu. Arkadaşlar P E S videosu da gelecek. P E S videosu da gelecek. Ama bu videoya otuz bin like gelirse o da. O da yani bu videoya otuz bin like. İşte. Biz onu isteriz. Aha iki sıfır yaptım. Maçımız bitti. Güzel kupa kastım ya. Çok şanslıyım. Süper Ender. Arkadaşlar şu an e, şey de alacağım. Ben kredi alacağım. Şunu alacağım. Bir de burada var. Yani burada beş yüz yetmiş kredi falan oluyor. Tahminim öyle işte. Ana güçsüzler alırız arkadaşlar. Tekli alırız. Ha, bizde şey var tabii. Aha, beş, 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 beş. Beş hem beni öldürüyor hem gol atmaya çalışıyor ama atamıyor. <laughs> Ve Spike, Spike bu adam. Var üstüne o iti attılar. Öldü benim Spike'ım. Adam adam kendi kalesine attı. Ulan şaka yaptım. Spike'ımı aldılar. Yes be, maçı bitirdi. Çok bitirdi. Hmm. Arkadaşlar bu video Ramazan'dan önce çekilmiştir. Arkadaşlar eğer bu videoya yüz bin elli bin like gelirse hem Brawl Stars videosuyla yirmi dört saat odada kalma videosu çekeceğim. Hatta okul sınıf arkadaşım ama yirmi dört saat kalamaz çocuk burada. Bir gün falan ama yarım saat durarız yani, bir saat falan durarız. En az bir saat. Abi ben sana ne yaptım ya? Geldin bana saldırdın. Ne biçim, ne biçim hayır. İnşallah Allah tuttuğun orucu kabul etmez Allah'ım.
Durduk yere adam bizi öldürüyor. Spike'ımı aldılar. Sen kimsin lan? Bırak lan adamı. Aa, ah be. Of, ölme ölme. Ha. Arkadaşlar bu arada eski hesabımda da var. Hadi bir telefonda falan. Spike'ımı daldım. Aha kaç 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 kaç. Bizim adam yine sinirlendi ya. Oğlum sinirlenmeyin lan, bir durun lan. Aa, bana yetişmeye çalışan vallahi yetişirsin. <laughs> Göktuğ Alptuğ kanalından abone olduysanız Göktuğ Bedir'e abonelikten çıkın arkadaşlar. Çünkü o bize çok kötülük yaptı. Biz maça gidiyorduk arkadaşlar. Bizim kadroda birkaç kişi eksikti. Onu çağırdık. Dedi ki ben gelmiyorum. Bir basın gidin. Ya abonelikten çıkın bence, o çok kötü biri. Spike aldılar. Kaç tane maç oynadım acaba? Çok oynadım ama. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olduysanız abone olup ve like atmayı unutmayın. Nasıl kapatacağız biz şimdi? Videoyu kapatamadık. Tamam. Kapandı. İyi. Tamam. Şimdi döndüreyim bunu. Videoyu yükleyeyim. Spike'ımı. O video bitmedi mi? Nasıl? E bitmiş. Tamam, bitti bitti. Net video bitti ha. Şimdi ne kayıt oğlum, izin verme.
Nasıl kaydedeceğiz videoyu? Oğlum bir dursana. Lan kaydı durmadı. Bu kapanmadı mı lan video? Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? İyi duraklattı. Abi bir dursana acaba. Acaba neden olmuyor? Kamera mı acaba? Heh. Abi duraklaması gerekiyor. Ben yirmi dört saat bunu yaşayamam birader. Oğlum kapat. Kapatsana. Lan kapatsana.